Tarihin en yüksek Mayıs ayı ihracatını 2024 Mayıs ayında başardık. Evet değerli TİM ailesi, %11,4'lük bir artışla 24,1 milyar dolara ulaştık. Bir yıl önce Mayıs ayında 21,6 milyar dolardaydık. Böylece tarihin en yüksek Mayıs ayı ihracatını ulaşmış olduk. Tam 2,5 milyar dolarlık bir artış başarılmış oldu.
Geçen ay %11,4 artışla 24,1 milyar dolar ihracat gerçekleştirdik. Bugüne kadarki en yüksek aylık ihracat değerimize hep beraber bütün ihracat ailesi olarak imza attık. O yüzden huzurlarınızda bütün ihracatçıları kutluyor, tebrik ediyorum. Ocak-Mayıs dönemi kapsayan ilk 5 ayda %4,5 artışla yaklaşık 107 milyar dolar oldu. Bu ayda otomotiv sektörümüz 3,2 milyar dolarla birinci. Kimya sektörü 3 milyar dolar, hazır giyim sektörü 1,6 milyar dolar, elektrik elektronik sektörümüz 1,5 milyar dolarla dördüncü ve çelik sektörümüz 1 milyar 466 milyon dolarla beşinciliği aldı. Bu büyük başarıya imza atan bütün ihracatçılarımıza, bütün üreticilerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ve katılımınız için sizlere hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.